M H P lideri Devlet Bahçeli üç Mayıs mesajı paylaştı. Şimdi Ankara'ya gideceğiz. Rana İdil Özdağ bize ayrıntıları paylaşacak. Rana İdil, söz sende.
Özlem Saraç, iyi yayınlar. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli sosyal medya hesabı üzerinden üç Mayıs Milliyetçilik Günü'ne ilişkin açıklamalarda bulundu. Devlet Bahçeli, üç Mayıs aynı zamanda milliyetçiliğin siyasallaşma adımıdır, güçlü bir adımıdır ifadelerini kullandı. M H P liderinin ifadeleri şu şekildeydi. üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört dönemin Türk milliyetçilerinin çileyle bezenmiş ağır şartlar içinde zorlu imtihan etabı. Buna karşılık çelikten iradelerine eşlik eden çevik ve sağlam duruşlarıyla sivrilip öne çıkmalarının simgeleşmiş evresidir. üç Mayıs nihayet yüksek bir mücadele erdemidir. Aziz dava büyüklerimiz baskıya, şiddete ve haksızlıklarla pekişmiş hukuki süreçlere inançlarıyla direnmişler. Bu sayede milli gönüllerde bayraklaşmışlardır. Milliyetçiliğin hakir görüldüğü bir zamanda fikri has-, haysiyetleriyle, faziletli hayatlarıyla karanlığa ışık salmışlardır. üç Mayıs aynı zamanda milliyetçiliğin siyasallaşma yolunda güçlü bir adımı, sivil, meşru ve demokratik itirazın haklı ve masum ahlakıdır. Bu nedenle iyi anlaşılması ve anlatılması gereken tarihi bir an olup işkence ve zulümlerle pes etmeyen dava insanlarının itibar günüdür. Hayal kırıklıklarıyla boğuşan milletimizin ihtiyacı olan kudretin Türk tarihinin şanlı sayfalarında olduğunu işaret eden de yine üç Mayıs'ın sembol isimleridir. Onların geçmişe duydukları derin hayranlık esasında parlak istikbale uzanan bir köprü, bir mesaj, bir özlemdir. Türk milliyetçileri geçmişten aldıkları güç ve vazgeçilmeyecek ilkeleriyle milletimizin rızası olmadan yapılacak her türlü gayrimeşru müdahaleye dün olduğu gibi bugün de yarın da cesaretle karşı durmaya devam edecektir. Vatan, millet ve devletten taviz verilmeyecektir. üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dördün yetmiş sekizinci yıl dönümünde onurlu mücadeleleriyle Türk milletine gönül vererek ufkumuzu aydınlatan Türklüğün kıvancı bütün milliyetçi kahramanlarımızı, aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle, hürmetle anıyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Bu vesileyle aziz milletimizin, Türk İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını bir kez daha en kalbi hislerimle kutluyorum. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli sosyal medya hesabı üzerinden üç Mayıs Milliyetçilik Günü'ne ilişkin açıklamalarda bulundu. üç Mayıs aynı zamanda milliyetçiliğin siyasallaşma yolunda güçlü bir adımıdır dedi. Hayal kırıklığıyla boğuşan milletimizin ihtiyacı olan Türk tarihinin şanlı sayfalarında olduğunu işaret eden de yine üç Mayıs'ın ruhudur dedi ve kahraman şehitlerimizi, bu davada mücadele eden kahraman şehitlerimizi bir kez daha anıyorum dedi. M H P lideri sosyal medya hesabından yaptığı üç Mayıs Milliyetçiler Günü'ne ilişkin paylaşımında. Özlem Saraç.
M H P lideri Devlet Bahçeli üç Mayıs Milliyetçiler Günü mesajı yayımladı. Ayrıntıları bize Rana İdil Özdağ Ankara'dan bildirdi. Devam ediyoruz.